Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar ne yapıyoruz? Metro Exodus'un beşinci bölümüyle karşınızdayım dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Vakit oldu. Aynen. Bayağı zaman geçmiştir dostlar. Çünkü zamanım yoktu falan. Ya ben, ben oyuna gireyim öyle anlatayım. Aynen öyle yapalım. Continue dedim.
How are you, Alyosha?
En son mal mal haritaya bakıyorduk aynen.
I was expecting an arrow from a Cupid, but I got a bullet from an ugly motherfucker instead.
Ha?
An arrow from a Cupid, but I got a bullet from an ugly motherfucker
Artyom, a couple of words.
Bak şimdi olacak, izleyin.
instead.
Bak şimdi yaksın sigarasını.
Artyom, what's done is done. Yes, I didn't stop you from going outside. Yes, I tried to talk you out of it. Yes, I didn't tell you we were not the only ones to survive. But even I didn't have the clearance. And not back then. This is a state secret.
Aynen bak.
Do you understand? I've been granted clearance only after a fight to protect the D six. They said they needed me to teach their recruits because the war was still on.
Tamam lan, sinirlenme.
Don't you think I was shocked? What did our people in D six die for? What did I lose my legs for?
Bak. Burada gösteriyor zaten.
But I understood. Because the war was still on. Security was paramount. Our people would have understood. So please, do the same. You would have spilled the beans to everyone in Metro.
Ha?
You're a goddamn Prometheus, a messiah. You must lead the people out of the caves. Do you think you would have saved anyone? Remember that jammer? What if Moscow has been found out because of you? What if there are missiles inbound?
Oh yarası, çek oğlum, çek çek.
Anyways, no matter what they think of me, I'm no deserter and will never become one. I'm ready to bear full responsibility for everything.
Ha?
But if there is even the smallest chance to earn my pardon, I will take it. Which means that we, like a runner that tripped, need to keep running ever faster just to keep balance.
Hızlı uçuyor benim gibi.
Don't dare you trip us all over again.
<laughs>
Am I understood? I hope I am. Anyway, at least now we know where to run. So, go back inside and take a look at the map. Our route is pretty obvious now.
Aynen.
<laughs> You sure you're okay? Because I know you.
Just so you know, scars attract the ladies.
And there's definitely a lot of those up ahead.
Şimdi haritaya bak dedi.
I don't need a lot, really.
Evet. The Volga.
After all those years into Miller,
Hop E dedim. Evet, görev be. Çatışma.
Anything off yet, darling? <laughs> Here, let's warm you up a little bit.
Sevgilim. Aşkım. Hadi biraz şey yap, için ısınsın diyor.
So, what do you think our chances of getting to Yamantau alive are? It's the only thing on my father's mind. How to earn his forgiveness, get back to Metro and his old life, the life you had always been running from. And to think, I never believed you.
Çok güzel kadın ya.
And now I'm looking at this fog, thinking it could actually be hiding our new life from us.
Nereden bulmuşlar acaba?
By the way, we should be approaching the bridge soon.
By the way. Köprüye yaklaştık diyor.
<sighs> Damn it! A campfire!
Kamp yapmış.
People!
Of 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 of.
There are people there! Hit the brakes!
Oo. F sekiz.
Shots fired! Four bogies on a trolley!
Ha, bunu biliyorum.
All hands, report to the bridge, on the double! Get to the bridge!
Köprüye git diyor lan. Atlayayım.
Are you all right, Artyom?
Damn! They pierced the cylinder!
Evet gidiyoruz.
How bad is it?
Çatışma.
Can we move? No, we're stuck! Ah, oh, shit!
Damn fog. Seems we ran through someone's roadblock.
Who was it?
Of işte bu ya.
Any uniforms?
None. They were wearing rags.
Just some old farts.
Stepan.
Old farts, huh? That's just the perimeter guard. They could have put anyone there, even women and children.
Ya hadi çatışalım, başlarım konuşmana ya.
Do you really think we found them, Colonel?
Well, we can't be sure. I was expecting to run into them much earlier.
Oyun güzel dostlar, akıyor.
The trolley is headed towards the bridge. Some fortifications there. This looks peaceful. A village and a church on the water. We need intel. Here, Artyom, I put a mark on your map. Get there and find out what you can about that bridge. Taking a prisoner would be ideal. Anna, you cover him.
Yes, sir.
May I go with Artyom too?
Evet efendim.
As backup?
No. Until we figure out our situation, you're not to take a step away from the Aurora.
Evet.
These two can handle themselves just fine. Yermak, when can you get the Aurora running again?
Yermak.
I don't know yet. Gotta check on that cylinder.
Arada bakıyorum ha.
A full day at least. I see. Get to it then.
Görüyorum.
Spartans, let's prepare the Aurora for a defensive action.
Spartalar.
Stepan, Damir, get the perimeter. I'm on it.
Yes, sir.
Duke, I need you to recon the immediate area.
Got that, sir.
Idiot, you give him cover from the Aurora.
İdiot, aptal. <laughs>
Yes, sir.
Sam and Alyosha, stay in reserve.
Yes, sir.
Yes, sir.
Evet biz. Biz kaldık lan.
Don't forget your notepad, Artyom.
Wait, am I not trustworthy anymore?
I'd tell you if it was the case, Sam.
Evet. Oğlum biz kaldık.
Now cut the chatter.
Hadi gidiyoruz.
No? It's right over here.
Ha, bunu alacakmışız. Aldım bile. Aa, şey navigasyon. Map.
Let's go, Artyom.
Hadi gidelim artıyorum. Come on.
Artyom, don't forget your backpack. It's a new model, a portable workshop, so to speak. The manual is inside.
Eyvallah eyvallah Tokarev. Eyvallah.
It doesn't come with crafting materials, though, so keep an eye out for those.
Thanks. Ben karımla savaşırım lan. Işık fena değil
Let's move out, Artyom.
Just be careful out there.
dostlar da işte arkada dolap var. Onu halledeceğiz ama merak etmeyin.
Sure thing. I gotta say, that was one flimsy roadblock.
Well, that's all.
Tam X. Silahımız var şu an.
And those guys, well, they didn't look like army men at all.
Oğlum özlemişim ya.
Just old men.
Be careful out there.
Sadece yaşlı adamlar.
Remember, most of the country has been destroyed or occupied. Even those who speak our language might be enemies, by conviction or out of fear.
Tamam oğlum hadi ya, konuşma ya. Artık savaşalım ya.
Got it?
Do you hear that bell? We must have given them a good scare.
Şey diyor musun diyor alarmı.
Maybe they served the enemy, enslaved or something.
Neydi o? Çan çan.
Going down.
Oo.
Haha, that was great.
Evet. Evet bebeğim geliyor. Uf, çok fena. Dostlar ben fokuslanayım.
Hey, what was that?
O neydi diyor. O ne lan?
Could you check it out?
Kontrol eder misin? E, hemen. Az siktir lan. Flashlight. Selamun aleyküm. Kesin başımıza bir şey gelecek. Bak kesin bir şey olacak. Alınır. O ne lan? Bir şey yok. Oyun akıyor. Fena akıyor hem de.
I took a look around while you were inside.
Bir şey bulamadık ya, bir şey yok.
That electric tower there looks like a perfect sniping position. Let's go.
Hadi gidelim. Dostlar şeyi kurana kadar da iki tane ring light vardı da falan, yani ortalığı toparladım falan, canım çıktı ya. Yine canım çıktı.
Oğlum biz niye önden gitmiyoruz lan? Ka- karımız önden. Biz sünepemeyiz oğlum. Kanka kaydet. Yes.
Look, a rabbit.
Tavşan mı? Oğlum bu nasıl bir köy ya? Yalnız sarmaya başladı. Sonunda ya. Uzun zamandan sonra. İyi geliyor dostlar. Vallahi iyi geliyor. Abi kendimi buluyorum ya şöyle oyun çekerken. Vallahi mentalim falan her şeyim düzeliyor ya. O ne ya? Abi bir şeyler var burada. Kurbağa mı? Ya canavar ya askerler bak, ikisinden biri gelecek. O ilk bölümde vardı ya. Kesin o ya onlar ya da şey.
Ah, a boat. You won't have to go swimming after all.
Navigasyon burası.
The locals probably get around mainly by boat.
Aha! Evet. Ederiz tamir.
Okay, Artyom, I'll climb up there while you take the boat to the church. I'll call you when I'm settled. Break a leg.
O ne lan? Mutant oğlum bunlar.
Artyom, I'm at the top. Oh, looks like you've been spotted. Artyom, there's a woman on that bell tower waving a rag or something. Please investigate.
Hiç güven vermedi burası ya.
I see people at the church.
Oğlum niye çan çalıyor?
None seem to be armed. We'd better try the open approach. Let's not fire first, okay?
E ben nasıl gideceğim? Buradakileri alırım. Mermi alırım. Sen ne diyorsun ya? Lan niye bırakıyorsun onu? Ha bunu değiştireceğim bunu. Ha şimdi oldu. Çünkü botla diğer tarafa gideceğiz ya. Bundan ben söyleyeyim. Oğlum çan çalı hiç alamet değil. Aynen bak buradan gideceğiz. Karımız niye gelmiyor abi? Karımızı niye bıraktık biz?
Çok sardı şu an. Aşırı sardı. Uf, çok özledim ya. Dostlar beşinci bölüm de olmayabilir bu arada. dört de olabilir, üç de. İkisinden biri yani. Hossiktir. Lan ne oluyor? Hossiktir. Lan hadi ayin yapıyorlar. En sevdiğim. Aa, buradan gidiyoruz. Oğlum bizi kaçırmasınlar ya. Lan çocuk var. Teknoloji kötüdür diyor. Günah, günahtır diyor.
Those who reject the folly and temptation of electricity and other sinful.
You're all liars! You're all evils!
Biz nereye geldik oğlum?
You don't save anyone!
İyi bize saldırmıyorlar ha.
They took my friends and my daddy!
Satan's spawn. Why do we have to suffer their wrath?
Banish her! That we teach them.
Yes, they are not worthy of the protection we
Az siktir.
Come up here!
Yukarı çık diyor lan. Kimi kaçırdınız oğlum siz? Şey bakayım da.
Come on!
Çocuk konuşuyor.
Oh, Mama, it's him! The man from the train! He's here to save us!
I can't believe this. I had all but lost hope.
İnanamıyorum diyor. Ka- kaybolduğumuzu zannettik diyor.
We're not from here either.
Looks like we found our informer.
Silantius locked us up here a year ago. Yes, the bridge dwellers won't even talk to heretics. But I'll tell you everything I've seen in this place all that year.
Artyom, a boat is arriving under the cover of fog.
Oh, it's the bridge guard. Silantius fooled them just like the locals.
Evet.
But unlike them, the bridge guard have guns. Run! There's a way out down here and there's a boat at the dock.
We also have one, but it's too small for all of us.
Artyom, get to the boat.
Oğlum bir şey anlamadım şu anda.
We will rescue her later, don't
Kaçıyor, bir yerlerden kaçıyoruz.
Mommy, Mommy, what's going to happen now?
worry.
Aradan geçtik.
So, where is that heretic?
He came by boat during the sermon.
And then what?
Well, he, he was just there and then kind of disappeared.
Bir şey verdi ama.
And just like Father Silantius said, the man was sent by the devil.
Oğlum kiliseye geldik lan.
I know, I know what Father said.
Kilise gibi bir yer.
Tell me if you saw...
Ha.
Well, he just kind of vanished.
Yat lan.
Güzel.
Artyom, I can't cover you when you're inside. I'm changing positions to get the woman and child.
İçeri girdim. Sakin.
I know you can handle this just fine.
Ses yaparsam bunlar beni indirir. İki kişiler. Ses yaparsam indirirler. Görmedin. Bunu indireyim. Selamun aleyküm.
So, brethren, have you found the heretic?
Çok güzel. Bir yukarı çıkıyorum. Burada bir şeyler var çünkü.
Keep looking! The heretic is still in here.
Burası geldiğimiz yer mi? Yo. Bir kişi daha var. Selamun aleyküm. Yat aşağı. Fukara sümüğü gibi yapıştırırım seni oraya. Güzel. Selamun aleyküm. on numara gidiyorum. Nazar değmesin. Selamun aleyküm. üç, dörtte dört mü? beşte beş mi? Öyle bir şey.
Come out, you hellspawn! Repent, confess your and that will count in your favor when judgment day comes.
Çok güzel gidiyorum şu an. Sızacağız dostlar. Hadi artıyorum, yaparız. Çok heyecanlı. Kimse yok, güzel. Çevre kontrolü. Tamam. Ne diyor? Hayatta kal mı diyor. Burası geldiğimiz yer. Ne oluyor oğlum? Adamlar vardı ya, onu yapacağız.
Searching, Father. Search for him. I can feel his presence.
Ha? Büyük ihtimal orası yani. Adamlar vardı ya. Burayı indirdik. Aynen, diğer tarafa gideceğiz. Donma.
Ne oluyor lan?
Protect me from illness. Though what good is it would give my body if I died?
Müzik çok fena şu an. Tam bunu da indirdik.
Come out, you heretic! I order you by the name of Holy Silantius himself! Come out and let the true faith purify your soul of sin!
Bu ikisi nereden çıktı ya? Görmedi, görmedi. Sakin. Sıfır sesle oynuyorum çünkü. Aşağı iniyorum. Aha.
Look, are you sure that was a heretic? Well, what else? They say it was Satan. And you believe them?
Buraya kadarmış ya.
The heretic is down there!
Kötü oldu. Gelin lan. Ben buradan kaçayım.
He was in that... Hmm, what could that be? That shack. I think there's someone hiding there.
Güzel. Dostlar sessizlik bir yere kadar yani. Paladin kim ya? Onu indireceğiz büyük ihtimal.
That's it, I, I give up!
Selamun aleyküm. O şey mi, teknoloji kötü diyen falan mı?
And even more so, save and protect our holy sage Silantius, the true shepherd of the faithful, for he is our only protector before the wrath of God.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Yat lan aşağı. Oğlum kapı kilitli. Nereden gireceğiz? Arada bir bakayım da. Domuz mu? Kapattım. Arada bir bakıyorum da şey kapanırsa diye.
Ha? Oha teknem. İşte bu be. Teknemi niye almışsınız lan? Hadi gidelim. Abi yatmat bir şey olaydı ya. Değil mi? Bir yatmat bir şey yapaydınız ya, o da yok.
Are you alright? A shame you couldn't get away quietly, without bloodshed.
İyiyim iyiyim.
They're bound to hate us even more now. Oh well. Artyom, Katya, and Nastya are with me now. See you aboard the Aurora.
O ne ya?
Check the map. Looks like you can row straight to it from there.
Oğlum bunlar bizi yer çiğ çiğ. Lütfen yapma ya. Siktir lan. Siktir. Hayırdır ya?
Artyom! Over here!
Duk. Geldim. Bunu yalnız buna mermi işlemez. Yok artık. Oo. Lan kurtar kendini. Bir ateş ediyor ha.
Come on!
Düküm benim. <laughs>
What the fuck was that? A whale?
What the fuck is that? Harbi o neydi ya?
It's fucking huge!
The old man sent me out as a forward sentry, told me that I was to sit tight and under no circumstances look for any action.
Dukum? Dukum?
So I just had a front row seat watching you there. And holy shit, you did not disappoint. Anna has already reported on the cult.
Okey. Okey.
How about we trade places? I'd hate to come back to Moscow without even firing once. I was trying to win a girl over from one trader. Tough luck there. Why does everybody else get fun missions? The Colonel does criticize you and all, but he gives you all the best action.
Ha?
Is this his way of showing affection or trying to get you killed?
But I have to say it's unfair. I've been dragged out of Moscow and for what? Stoking the furnace and sitting in a bog with a dumb spyglass. Here, though, we do have a chance of finding some loot. There is this plane there. Just leave something for me. I'll have to stay longer, I suspect. The shrimps are giving me trouble, though. I wish I could somehow talk to that catfish into chomping all those water bugs. How did Mowgli talk to the animals, I wonder? Speaking of Mowgli, we have the same blood type, you and I, haven't you noticed?
Evet.
<laughs> Well, I guess you have to go now, Artyom. I feel your father-in-law training his binoculars on us to turn us into pillars of salt.
Hadi gidelim.
<laughs>
Dostlar burada da bitirelim ama ya. Aynen burada bitirelim bakayım. Ha, kaydedeyim. Aynen sevik. Dostlar bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yani aşırı iyiydi bölüm. Bence. Ya oyun yavaş yavaş açılıyor. Harbiden açılıyor. Bakalım ne olacak göreceğiz. Yani metroyu seviyorum ya çekerken. yedi yüz yetmiş altı kilometre yapmışız bu arada. <laughs> Seviyorum dostlar bu oyunu çekerken ya. Yani Amnesia benim deneyimim de hani tam öyle şey diyorum, toydum. Tam anlamıyordum. Ama şimdi biraz daha şey yaptık yani. Kendimize geldik dostlar şeyle, metroyla. Güzel oyun ya, seviyorum. Ya biraz şey anlatayım. Monoton bir hayatım var. Yani işten eve, evden işe sürekli. Sürekli böyle yani. Ee, ne bir yere gidebiliyorum, ne bir yere, ne bir şey yapabiliyorum. Yani yapıyorum da bir yere gidebiliyorum ama çok nadir hani ayda bir, ne bileyim. Ayda bir kere yani o da. İşte geçen havuza gitmiştim. Bayağı eğlendim. Onun şey gelir yani. Zaten bu videoyu havuzdan sonra izleyeceğiniz için. Aynen havuza atarım önce. Çok eğlenmiştim dostlar. Ya eğlenmek bizim de hakkımız ya. Ya bakmayın dışarıda nasıl görünüyorum bilmiyorum ama içeride öyle bir savaş veriyorum ki yani beynimin içi savaşla dolu. Ama ne hikmetse gülüyorum. <laughs> Bak şu an güldüğüm gibi. Değişik yani dostlar. Güzel günler bizi bekliyor dostlar. Biz, bizim olan davamızı sonuna kadar devam ettireceğiz. Bizim davamız sonuna kadar dostlar. Saldım maldım ama yine de pes etmiyorum yani. Ben pes etmem kolay. Ha eski şeylerim yok. Eski şeylerim de geri gelir inşallah. Ama zamanla dostlar. Bizim ölü halimiz bile böyle yani düşünün. Neler yapıyorum ya ölü halimle. Elbet bir gün dostlar. Hayalimizi kurduğumuz şeyi gerçekleştirmek için çabalıyoruz biz. İnşallah da yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum hepinizi. Bir sonraki iple çekiyorum dostlar, neler olacağını göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Bir sonraki metro oyunlarına, Metro Exodus bölümlerinde görüşmek üzere. Motivasyon.